Değerli üreticilerimiz, hepinize merhabalar. Agroida'dan Ziraat Mühendisi Pelin Doğan ben. Bugün Tarımın Kalbinde Buluşmalarında Şanlıurfa'da sizler ile birlikteyiz. Gelecek Tarımda programı sizler için başlıyor.
Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden.
Evet sevgili izleyenler, şu anda Şanlıurfa'nın Suruç ilçesindeyiz. Mevsim itibariyle zeytin bahçesinde bulunuyoruz. Zeytin bahçesinde yanlış budama %50 verim kaybı, düzgün budama ise %50 verim artışı diyoruz. Aynı zamanda da ağaçlarda gelişimi gözle görüyor, elle tutuyoruz. Şu anda bakımı çok gecikmiş, budamayı zaman aşımına uğratmış bir bahçedeyiz. Burada değerli yine uzman arkadaşların eşliğinde yöre bölge çiftçisine budama nasıl yapılır? Budamadan sonra yapılacak işlemler nelerdir? Bunları dilimizin döndüğü, kameramızın görüntülediği kadar aktarmaya çalışacağız. Evet sevgili izleyenler, bu bölgede Melih Tarım'ın yine aracılığıyla üreticiye köprü kurdurmaya vesile olan arkadaşımızın burada bölge çiftçisiyle bizi buluşturması oldu. Yine burada zeytinden söz ediyoruz. Asırlık ömrü ile tanıdığımız barışın ve bereketin simgesi zeytin ağacında budamayı yine burada bu bölgenin çok değerli testeresi, ustası. <laughs> Evet, biz sizi tanıyoruz ama izleyicilerin tanıması açısından kendinizi kısa olarak bir tanıtır mısınız?
İsmim Şükrü Karaoğlu. Manisa Akhisar bölgesindeniz. Buraya abilerimizin yardımına geldik. Bir şeyleri öğretmeye, değer katmaya geldik. Onlarla birlikte bir çalışma yapıyoruz şu anda burada. Burada zaman zaman yanlış yapılan budamalar var, vesaireler var. Hani yeni dikilen ağaçların gelişimini kolaylaştıracak olan yöntemler var. O yöntemleri bilmiyorlar abilerimiz. Onlara yardımcı oluyoruz şu anda. Onları anlatmaya çalışıyoruz bir nebze, dilimizin döndüğünce. Örneğin şu anda burada ağacı Dikmişler fakat hani belli bir oranda sıklık var ağaçta. Ağaç boğuluyor, gelişemiyor. Bunu geliştirmek için bazı kardeşlenmeleri iptal etmemiz gerekiyor. Tek gövdeye düşürmemiz gerekiyor. Örneğin babamızla birlikte şimdi bir budama yapalım. Arkadaşlarımız da görsün. Sizler de değerli izleyicilerimiz, sizler de öğrenin. Evet babacığım, buyurun.
Evet sevgili izleyenler, bilgi paylaşıldıkça değer bulur diyoruz. Hemen ekranlara budamayı getiriyoruz.
Her gün bir yana düşer vay. Ağam olasan, Ömer paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim olasan.
Peki o zaman Agroida Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Bey var. Hemen 2 dakika onu alalım. Bir saniye tam yeri gelmişken. Evet Mustafa Bey, ansızın oldu ama şimdi burada arkadaşımız tamam kesmeyi falan söyledi ama şimdi siz genelde bahçelere gittiğinizde hastalıklarla da mücadele konusunda yani hakikaten bilinen, güvenilen bir firma olarak. Şimdi burada bu bıçkıların yani budama bıçaklarının dezenfektesi konusunda sizler neler önereceksiniz bölge çiftçisine?
Evet. Şimdi bu alet ekipmanlarımız özellikle yani kendi bahçenizde değil dışarıdan budamacı getiriyorsanız bunların dezenfektanı önemli. Niye? Şimdi diyelim ki burada bir dal kanseri vakası var. Biz geldik bu budamayı bununla yaptık. Sonra koyduk kılıfına gittik. Sonra Ahmet Bey dedi ki benim bahçeye de gelin, oraya da gittik. Buradaki hastalığı biz bununla oraya taşımış olduk. Bu bölgede biz bunu çok görüyoruz. Böyle ağaçlarımızda sivilceler, uğurlar vardır. Bunun taşınan yol budur. Birinci yolu budur. Diğer etmenleri de var ama en önemli yol insan eliyle taşınır. Bunu ne yapabiliriz? Biz çamaşır suyu deriz hani seyreltip işimiz bittikten sonra sıkabiliriz. Hatta bahçe içinde bu ağaç hasta, diğerleri temiz. Bunu kestikten sonra bile yanımıza alıp hemen bir dezenfektasını yapıp geçirirsek önümüzdeki süreç rahat geçer. Yoksa kendi elimizle bütün hastalığı yayarız. Bu sefer de bu hastalıktan kurtulmak için envai çeşit ilaç, gübre, bakım bir sürü problemler yaşarız. En güzeli baştan tedbiri almak ve hastalığı yaymamaktır. Yani dezenfektan önemlidir.
Evet sevgili izleyenler, şimdi bu yaşı küçük bahçeden büyük ticari anlamda üretim yapılan bahçeye hep birlikte geçiyoruz. Mustafa Bey'in ve değerli arkadaşların engin bilgilerini sizlerle paylaşacağız. Evet sevgili izleyenler, biraz önce ekranlara taşıdığımız 4 yaşındaki zeytin bahçesinden şimdi ise burada 10-12 yaşındaki tam ticari üretime yatmış olan zeytin bahçesinde budama nasıl yapılmalı, bunu ekranlara taşıyacağız.
Evet, genç kameramanımız var. Genç kameramanımız biraz beni koşturuyor. Evet. Sevgili izleyenler, gerçekten anonslarımızda da sık sık dile getiriyoruz. Zeytin ağacı kutsal bir ağaç. Asırlık ömrü, barışın ve bereketin simgesi olarak gerçekten inancımızda da yer etmiş. Şimdi bakacağız burada budamayla ilgili yine Şükrü Bey burada bize o bilgilerini böyle uygulayarak anlatacak. Çünkü hedefimiz nedir? Bilgi paylaşıldıkça değer bulur diyoruz. Bu hedefe doğru da ilerliyoruz. Evet, Agroida'nın katkılarıyla programımız aralıksız devam ediyor. Evet sevgili izleyenler, gerçekten ticari anlamda tam verime yatmış ağacın budaması nasıl yapılır? Bunu yine uzman arkadaşlardan öğreneceğiz. Neler yapacak? Şimdi burada eksiklikler neymiş? Sizlere bunu anlatmaya çalışacak. Şimdi başlamadan önce ne yapıyorsunuz?
Evet, evet.
Önce efendim bıçağınızı, desterenizi dezenfekte yaptık.
Ne yapıyoruz? Şimdi ağaç hani evet. Evet, yaptık. Araçta inmeden önce dezenfektanımızı yaptık. Çünkü bir başka bahçeden geldik. O bahçenin hastalığı vesairesi buraya bulaşmasın diye dezenfektanımızı yaptık. Şimdi budamaya başlıyoruz.
O zaman ben şöyle bir yer değişeyim.
Ha, evet.
Kadrajda, evet.
Ha. Şimdi bu ağacımızda şekil olarak burası ve verim olarak burası çok aşırı derece aşağıda olduğu için ağacı hem büyütmemiz hem de verimimizi tam sağlayabilmemiz için kardeşlenmelerden bazılarını eksilteceğiz. Bunu çıkartacağız aşırı derece aşağıya yattığı için.
Evet sevgili izleyenler, artık budamanın da hemen hemen program olarak sonuna geldik. Daha başka yerde de bekleyenlerimiz var. Burada hemen ben sırasıyla kendilerini tanıtmalarını isteyeceğim değerli abilerden. Efendim öncelikle sizi bir tanıyalım.
Merhabalar değerli üreticilerimiz. Melik Tarım'dan ismim Süleyman Melik. Agroida firmasının Güneydoğu Bölge Distribütörü olarak bu bölgelerde değerli üreticilerimize hizmet vermeye çalışıyoruz.
Badem, Antep fıstığı, zeytin bahçelerinde üreticilerimizle güzel bir program dahilinde güzel sonuçlar ortaya koymaya çalışıyoruz. Teşekkürler.
Efendim biz yine döneceğiz size. Efendim sizi tanıyalım.
Ben Murat Yıldız, zeytin sahibiyim, zeytinlerin sahibiyim.
Yani zeytin bahçesinin zeytin üreticisisiniz.
Evet, zeytin üreticisi.
Efendim neler söyleyeceksiniz? Bu yıl verim nasıldı önceki yıllara göre?
Bu yıl verim geçen yıla göre güzeldi. Yani bu sene memnunduk. Yağ oranı da düşüktü bu sene. Güzeldi yani.
Peki bunu neye bağlıyorsunuz?
Yağışların güzel olmasıyla, bir de bizim mühendisin bazı önerileri vardı, onları kullandık.
Yani Agroida ürünleri burada besleme ürünleri kullanıldı.
Evet, evet kullanıldı. Bu sene güzeldi yani verimlerimiz.
Bu yıl mı başladınız?
Evet, bu yıl başladı.
Kaç uygulama?
Herhalde iki uygulamaydı.
İki uygulama. Şimdi ilk etapta biz baştan geldik, uygulamalarımızı başladık. Son iki uygulamamızı Agroida uygulamalarıyla devam ettirdik. Bu yıl Allah kısmet ederse tüm bahçelerimize tam anlamıyla uygulamalarımızı baştan sona doğru hasata kadar devam ettireceğiz inşallah bölgelerde aktif olarak.
Peki efendim şimdi tabii bölgeye göre ve ağaç çeşidine göre de uygulama adetleri değişiyor.
Tabii ki.
Bu bölgede ne kadar bir kaç periyodik uygulama olacak yahut da oluyor?
Herhangi bir aksi durum, herhangi bir olağan dışı bir durum çıkmadığı sürece ortalama 6 ile 8 arasında bir uygulama programımız var mevcut şekilde, periyodik şekilde uyguladığımız noktalarda. Hani ortalama 6 programla 8 program arasında bitkinin gelişimine göre, ihtiyaç durumuna göre o şekilde bir programımız mevcut.
Peki efendim siz burada genelde ne kadar bir alanda zeytin üretimi yapıyorsunuz?
Şu an yaklaşık 160 dönüm. Yani 4000 ağaç, evet.
Zeytin var. Ağaç. Peki efendim bu sofralık mı, yağlık mı?
Yağlık, yağlık. Bizim evet.
Yağlık olarak.
Ayvalık cinsinden yağlık zeytin.
Çeşit olarak.
Evet, çeşitli olarak.
Peki burada şimdi tabii hazır kamerada akıyor da. Şimdi tabii sizin gibi üreticilerin, örnek üreticilerin burada bazı önerileri çok önemli. Bizim reklamlarımızdan ziyade sizin iki dudağınızın arasından dökülecek olan cümleye çok itibar eder değerli izleyicilerimiz, üreticilerimiz. Şimdi bir de bunun vebali de var.
Tabii canım.
Vicdanen Agroida'yı öneriyor musunuz? Bununla ilgili nereden başlasınlar?
Efendim daha önceye göre bahçemiz daha güzel olduğuna göre demek bizim ilaçların farkları var.
Evet.
Ondan dolayıdır herhalde.
Evet, öneriyorsunuz.
Yani biz öneriyorum evet.
Peki hemen efendim sizi tanıyalım.
Hocam Muhammed Nuri Kılıç, Kılıç Tarım sahibiyim. Çiftçilerimizin bitki besleme, zirai ilaç tarafından her şeyini karşılıyoruz. Çiftçilerimizin yanındayız her zaman.
Peki efendim. Şimdi tabii genelde üreticiler Böyle ziraat mühendislerinin önerdiklerini pek uygulamazlar.
Evet, doğrudur.
Her şeyi kendileri bilir gibi.
Tabii.
Bu bölgede çiftçiler bunu kırdı mı? Nasıl?
Bunu biz kendi yaptığımız işlerle bunu kanıtladık yani. Çiftçi şu an bizim dediğimizi yapıyor. Yani şu an çiftçilerimiz şu an durumlarda çok iyi gayet. Problem yok.
Yani bilgiyi artık transfer edebiliyoruz.
Tabii ki.
Onlar da uyuyorlar.
Çiftçilerimiz bilinçlendi artık. Yani ne yapmak gerektiğini kendileri de daha iyi biliyor. Kendileri zaten bizim gibi olmuş gibiler zaten.
Peki hadi ben üçünü beşini yaptım da ötekinleri yapmadım.
Olmaz öyle.
Olmaz mı?
Yok, olmaz. Yani bunun belli şartlı şeyleri var, zamanlar var. Ona uymaları gerekiyor. Ondan dolayı yani tüm uygulamalar yapmak gerekiyor.
Evet.
Yani bir uygulama yapılmazsa yani o ülke eksik olur.
Eksik olur değil mi?
Kendisi zaten fark eder zaten.
Bekle.
Verimde de hasatta da.
Evet.
Şimdi bir önce hoş bir şeye Vural Bey değindiniz. Şimdi bir uygulamayı 3 tane yapalım, işte kalan 2 tane yapalım. Şimdi zeytinde ve tüm bitkilerde her uygulamanın sonucu birbirinin tamamlayıcısı unsurdur. Öncelikle mesela güzel bir şekilde sürgünlerimizi arttırıp o sürgünlerde güzel bir şekilde tomur tutturuyoruz. O tomurları çiçeğe çeviriyoruz. Çiçekten taneye dönüyor. Taneleri irileştiriyoruz, büyütüyoruz, şişiriyoruz ve yağlandırıp hasat ediyoruz. Şimdi her evrenin kendi başına göre bir görevi vardır.
Evet.
Şimdi bu uygulamalarda işte biz çiçeği tutturalım, çiçeği taneye çevirelim, bırakalım. Bıraktıktan sonra o taneleri büyütmemiz lazım, irileştirmemiz lazım, yağlandırmamız lazım. Bu konuda tonajımızı arttırmamız lazım. Şimdi dediğim gibi her evre birbirinin tamamlayıcısı olduğu gibi bir işe başladığımız zaman bu işin devamını getirmemiz bizim hepimizin yararına olacaktır. Tabii ki çiftçilerimizin de üretim amaçlı çıkartmış oldukları yağ oranının artmasıyla, tonajlarının artmasıyla bu şekilde birbirine vesiledir, birbirine bağlantılıdır yani bu konuda.
Efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz değerli bilgiler için. Evet sevgili izleyenler, şimdi kameralarımızı çiftçi toplantısı var. Değerli mühendislerimiz bilgilerini onlarla paylaşacak. Onu ekrana taşıyoruz.
Gelecek Tarım'da.